arama kurtarma ekibi ve bunlara yardımcı olan araç gereç konusunda herhangi bir eksiklik söz konusu değildir ve 7/24 ara vermeksizin vardiya usulü çalışılmaktadır ve bu çalışmalar da aynı şekilde devam edecektir. Tabii vatandaşlarımızın bu sürede iaşelerini de sağlamak konusunda adımlar atıldı. 3 öğün vatandaşlarımıza yemek ikramı da yapılmaktadır. Tabii 3 öğün verildiği için bu rakamlar oldukça yüksektir. Ayrıca Diyarbakır ilimizde hasar tespit çalışmaları konusunda da yoğun bir faaliyet var. Şu ana kadar 152 komisyon Diyarbakır'ımızda hasar tespit çalışmalarını yapmıştır. Bugüne kadar 6.640 binada 87.857 bağımsız bölümde hasar tespit çalışmalarının tamamlandığını ifade etmek isterim. Ayrıca vatandaşlarımıza psikososyal destek de verilmektedir. Şu ana kadar 23 ekip 221 personeliyle 8.931 vatandaşımıza psikososyal destek vermiştir. Tabii deprem yaşanan illerimizde ve Diyarbakır'ımızda Cumhuriyet Başsavcılıklarımız tarafından deprem felaketi nedeniyle yıkılan binalar ve hasar gören yerlerle alakalı adli tahkikatlar başlatılmıştır. Dün de ifade ettim. Adli süreçleri Cumhuriyet Başsavcılıkları yürütmektedirler. Bugün de adli süreci başlatan başsavcılıklarımızın hepsi basına başlattıkları adli süreçleri de duyurdular. Delillerin toplanması, sorumluların tespit edilmesi ve bunların yargı önüne çıkarılması için büyük bir gayretle çalışmalar yürütülmektedir. Sorumlu olanların tutuklanması, gerekenlerin tutuklanması, gözaltı veyahut da bulunamadığı takdirde yakalama kararlarının çıkarılması, yurt dışına çıkış yasaklarının konması konusunda her tür ceza muhakemesi kanunumuzun öngördüğü tedbir kararlarının alınması konusunda gerekenler yapılmaktadır. Bu hususun altını özellikle çizmek isterim. Çünkü Cumhuriyet Başsavcılıklarının herhangi bir talimata ihtiyacı yok. Resen soruşturmaları başlatmak, delilleri toplamak, ilgililer hakkında tedbir taleplerinde bulunmak ve bunları takip etmek yasal görevleridir. Cumhuriyet Başsavcılıklarımız Deprem felaketinin yaşandığı günden itibaren bu soruşturmaları yürütmektedir. Ve faillerin, daha doğrusu sorumluların tespit edilmesini mütakipte diğer tedbir işlemleri hızla uygulanacaktır. Kamuoyu da takdir eder ki bu büyük felaket nedeniyle bunları hemen hızlıca bitirme imkanı da söz konusu değildir. Bütün yıkılan binaların hepsinde delil tespiti yapıldığı gibi bir hangi binadan hangi vatandaşımızın yaralı veyahut da vefat ettiğine dair tespitlerin tamamı Hukuk Ceza Muhakemesi Kanunumuza ve ilgili yasalarımıza uygun bir biçimde yapılmaktadır. Herhangi